Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Hocam hazırlanmalarını bekliyoruz şu an. Tamamsak hocam buyursun.
Evet. Bugün bizim için en üzücü konu Selim kardeşimizin maçın hemen ilk dakikalarında talihsiz bir sakatlık geçirmesi. Maçlar kazanılır, kaybedilir ama insan sağlığı bizim için her şeyden çok daha önemli. Kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah en yakın zamanda yine aramıza katılır. Maça dönecek olursak ilk yarı belki de sezonun en verimsiz bir ilk yarısını geçirdik. Rakip bizden daha üstündü. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında çok sahada istediğimiz şeyleri yapamadık. Rakibin kenar hücumlarını analiz etmemize ve oyuncularımıza anlatmamıza rağmen açıkçası onu çok iyi savunamadık. İlk yarı daha fazla topun Sivasspor'da olmasını ve pozisyona daha çok Sivasspor'un girmesini sağladık. İkinci yarı oyuncu değişikliğiyle Muhammed Mert oyunu aldıktan sonra biraz daha oyunun kontrolü bizde oldu. Orta sahadaki hareketliliğimiz topun bizde daha çok kalmasını sağladı ve oyunun kontrolünü daha fazla biz ele aldık. Savunmadan çıkarken kaptırdığımız bir tane topla 1-0 geriye düştük ama çok çabuk hemen 1-1 yakalayıp son bölümlerde de iki tarafta riskler aldı. İki tarafta galibiyeti oynadı. İki tarafta bence bugün bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Biz şimdi bu maçın analizlerini yapıp Kayserispor maçına hazırlıklarımızı hemen yarın başlayacağız. İnşallah kendi sahamızda Kayserispor galibiyetiyle de bu serimizi devam ettirmek istiyoruz.
Var mı sorumuz?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hocam 90 dakikayı değerlendirir misiniz?
Şimdi gerçekten iyi bir takımla oynadık. Zaten lige baktığınızda güzel performans gösteren bir takım, iyi oyunculardan kurulu bir takım. Tabii ki maçın kolay geçmeyeceğini biliyorduk ama güzel bir şekilde iyi bir lig maçı geçti. Tabii ki özellikle ilk yarı oynadığımız oyunun karşılığında alamadık. Yani maalesef skora yansıtamadık ilk yarı. Gerçekten çok pozisyonlar yakaladık ama maalesef son paslarımızda istediklerimizi yapamadık. Onun için de üzgünüz ama maçın başından sonuna kadar da gerekli şekilde de mücadele ettik. Eksik arkadaşlarımızın sıkıntısını yaşadık bu maçta maalesef. Ama takımdan ben çok memnunum. Son maçlarımızın hepsinde gayet iyi oynadık, iyi mücadele ettik. Hepsinde de puanlarla ayrıldık. Tabii ki lig uzun bir maraton. İyi bir maçı bitirdik. Şimdi önümüzde Galatasaray maçımız var. Şu andaki tek düşüncemiz oradan da puan ve puanlarla dönmek yani.
Var mı sorumuz? Teşekkürler, iyi akşamlar.